haydi mutlu olalım senle mutlu olalım senle mutlu olalım senle Kış gelmiştir. Yaşade. Okuldan sonra Teresa, William ve Karl Peter'e saldırır. <laughs> o ve Heidi, büyük babanın kasabadaki malikanesine sığınırlar. Burası Heidi'nin de bebekken yaşadığı yerdir. Ya Heidi saklanırken doğduğu evi de keşfeder ve ailesinden kalan bazı şeyler bulur. Sonra bunları büyük babasına sorar ve büyük annesinin adını öğrenir. Ana, senin büyük annen. Bana ondan söz eder misin? Tabii ailemdendi. Belki bir gün. Dikkat et kurt. lay tatlı şey Teresa arka kapıyı da kilitledin mi? <laughs> evet anne kilitledim. Yeter aman. Kurt! Kurt! Hmm? Çanlar neden böyle çalıyor ki büyük baba? Bir uyarı işareti. Kasabada bir şey olmuş. Ne gibi bir şey bu? Her şey olabilir. Yangın, bir tür kaza. <laughs> ya büyük anneye bir şey olduysa? Ya <laughs> ya ya da Peter'i? E. Bilemiyorum haydi. Duman göremiyorum. Yani en azından yangın değil. Nereye gidiyorsun? Büyük anneyle Peter Peter'i mi diye bakmaya? Hayır, gidemezsin. <laughs> bu tehlikeli olabilir haydi. Bırak bunu kasabalılar halletsin. <gülüyor> <gülüyor> Ben Peterlere gider, iyiler mi diye bakarım. Ama sen burada kalacaksın. Büyük baba, yardım edebilirim. Bana yardım etmek istiyorsan söylediğimi yap. Ben Ama büyük baba. Hmm. Hmm. Hmm, tamam, ben burada kalacağım. Joseph, sen de Heidi ile kal. Ve uslu durun, her ikiniz de. ...gece bizimkilerden de büyük bir kuru et parçası kaybolmuş. O bir kurt muydu? Bundan emin misin Teresa? <laughs> İyi ama sizin arka bahçenize nasıl girebildi? Bilemiyorum. Kapıyı Teresa kilitlemişti. O korkunç hayvan bir şekilde burnuyla açmayı başarmış olmalı. O hayır, kurttan hayır. bir an önce kurtulmalıyız. Başımıza aha. dert olacak. Ah evet çok doğru. doğru. Evet, Peki, doğru. doğru. Lütfen beni dinleyin sakin olun. Biliyorsunuz kurtlar sebepsiz yere kasabaya inmez. O zaman burada ne işi var? Bilmiyorum bir şey onu buna zorlamıştır. Onu dağların üst kısmına doğru sürersek bizi bir daha rahatsız etmeyecektir. Saygısızlık etmek istemem Bay Driver ama çocuklarımızı kurdu korkutup kaçırarak koruyamayız. Bu riski gözü alamayız. O hayvan etlerimizi alırsa biz neyle besleniriz? Evet, Harekete Aa. geçmeliyiz. Evet, evet. evet. işimizi bitirelim. Evet. bitirelim. Hadi. Sen doğru. varsan ben de varım Yohan. Ah. Evet ben de varım. Keçilerimi korumamız gerek. Üzgünüm Peter. Bu sadece yetişkinlerin işi. Hı? Hı. Ben de sizinle geliyorum. Fazladan bir çift gözün daima yardımı olabilir. Sen bilirsin. Ben gerekenleri alayım. Sonra da patikada buluşalım. Ormanın kıyısındakinde. Haydi, iyi olduğuna çok sevineceğim. Ona selamlarımı ilet amca. Yaparım. Amca? Hı? Günaydın Biricik. Burada her şey yolunda mı diye bakmaya gelmiştim. Hmm. Peter'in nesi var? Çanlar yüzünden mi böyle? İçeri girin de ne olduğunu anlatalım. Hı. Kasabada bir kurt mu? Bir şey yaşanmış olmalı. Kurtlar kışları daha yukarılara... <laughs> Edelweiss geçidinin oraya çıkar Kasabaya pek yaklaşmazlar Kurt için endişelenmeye gerek yok hmm. Johan, Hans ve Bay Traber onu avlamaya çıkıyor Çay için teşekkür ederim Ben dönsem iyi olacak Haydi başını derde sokabilir ah, Yani sizce o kurt sizin Kurda karşı bir koruması var Ben avcı Johan'dan endişe ediyorum Bir şey yok Joseph Eminim büyük babam çok yakında dönecektir Nereye bakıyorsun sen? <gülüyor> <Aa>! <gülüyor> ne şirin bir tavşan bu. Sen biraz geride dur Joseph. Onu korkutmanı istemiyorum. <gülüyor> <gülüyor> Benden korkmamalısın küçük tavşan. <laughs> Siz de bilirsiniz. Kurtlar insanlardan, insanların kurtlardan korktuğundan çok daha fazla korkar. O kurda zarar vermek gerekmez Johan. <laughs> Anlamıyor musun? Bir şey onu kasabaya inmeye zorlamış. Ne söylemeni bekliyorsunuz Bay Traiber? Biz onların av hayvanlarını avladıkça kurtlar daha fazla aç kalmaya başladı Bay Traber. Ama... Böyle bir şey bekleniyordu zaten. Kendimizi korumamız gerek. Ama belki de... Şş, yaklaştık. Hmm. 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 Şey, bir tilki takip ediyor olsak gerçekten yakalamıştık Yohan. Ne? Bunlar, bunlar bir kurdun izi değil. <laughs> Hadi ama Bay Trayber, bu öğrencilerinizle yaptığınız o gezilerden biri değil mi? Hmm. yürümeye devam etmeliyiz. Haydi, Joseph. Haydi, bu taraftan. Ah, bu tam bir saçmalık. Takip edecek izimiz yokken kurdu nasıl bulacağız ki? Yoha? Hayvanın ne hissedeceğini düşünmeliyiz. Havayı koklamak zorundayız. <laughs> Ve kurdu takip için ormanın seslerini dinlemeliyiz. <laughs> hmm. Hmm. bu defa onu kaybettik Joseph. Aa! O da ne? Seni zavallı küçük şey. Yaralanmışsın. mı? Ben sana yardım ederim. Sakın korkma benden. Kapana yakalanmış Joseph. Ben ona yardım ederken sen geri çekilmelisin. <laughs> Hadi bakalım devam edelim de bitsin bu iş. <laughs> Sakın korkma benden. Sen yaralısın. O kafandan kurtulmana yardım etmek istiyorum. Ha? Teşekkür ederim Joseph. ...o sudur ah. Bu fazlasıyla sıkı. Hmm. Ama sorun değil. Sadece bana bir şey gerekli. Aa. Şuradaki dalı kullanacağım. Seni kurtaracağım. Aa. Aa, çok az kaldı. Ben ayağını iyileştiririm. Büyük babanın küçük ayıya ne yaptığını görmüştüm. Haydi. Hmm. Hmm. Ha? Hayır. İşte oldu. değil mi? Aa, fazla sık olmuş. Ha, sen yavru bir kurtsun. Ben sadece ona bakmaya çalıştım. Gördün mü ayağını sardım. Onu kapandan kurtaran da bendim. Yavrunu geri alabilirsin. Sana engel olmam. <laughs> Beyiğit Baba! Büyük baba! Beyiğit Baba! Hı. Hı. Ses şuradan geldi. Haydi! Sakın Kıpırdama! <laughs> Hayır. Haydi buraya gel. Ha, büyük baba. Büyük Aa. baba. Bir daha sakın bu şekilde çekip bitme. Beni anlıyorsun değil mi? Hı. O kurt sana saldırabilir. Ama yavruya yardım etmeliydim. O yaralanmıştı. Ben yardım ettim ve ayağını sardım. Senin küçük ayıya yaptığın gibi. Gel de bak. Hı. hayır Haydi. Onu bırakmamız gerek. Annesi yakında geri döner. Ama... İşte. Hmm. İşte canavar burada. Sakın ateş etme Yohan. Yohan, indir şu tüfeğini. Burada bir çocuk var. Aa. Bir şey yok. Büyük babam ve ben seni koruyacağız. O yavrunun yanına yaklaşma Yohan. Bu kasabayı ilgilendiren bir iş amca. Senin buna karışmaya hakkın yok. Ama şu anda kasabada değiliz. Yani karışmaya hakkım var. Kasabamızı ve çocuklarımızı korumaya hakkımız var. Bu yavru hiçbirinize saldırmadan kasabayı tehdit etmediği de açıkça ortada. Amca çok haklı Yohan. Bu yavru bize bir şey yapmadı. Hmm. Şu an için öyle olabilir ama gelecek seneye bu yavru bir yetişkin olduğunda bu sorunların hepsini yeniden yaşayacağız. Saçmalık. Kurtlar insanların yakınında kalmayı sevmez. Hep kasabayı tehdit etmeden Edelweiss geçidine giderler. Neyse bu yavru zaten yaralı değil mi? Biz sadece onun acısına son vereceğiz. Postu içinde bir şeyler alabiliriz. Ha? Bunu yapamazsınız. Ne kadar kötüsünüz. O ve annesi kimseye bir zarar vermedi. <laughs> ve şimdi o yalnız kaldı. Hepsi o korkunç kapağın yüzünden Kapağım. oldu. <laughs> bir şey yok. Artık sana ben bakacağım. Bir daha kimse sana zarar veremeyecek. Hans, kasabanın demircisi sensin. Kapanı sen mi yaptın? Evet. <laughs> Bu benim işçiliğim. Kurdu yakalamak için Kuranda sen Hayır. Ha? Ben yapmadım. O halde kim yaptı? Kapanı kime satmıştın? Hmm. Meselemiz kapan değil ki. Asıl meselemiz kurt ve kasabamızı korumamız gereken sus. Evet Hans, kapanı kimin kurduğunu biliyorsun değil mi? Sen bana kümesimi tilkilerden korumam gerekiyor dememiş miydin? Şey... Doğruydu. Ya da kurtların yakında kışlık yerlerine gideceklerini biliyordum. Ve birini yakalayıp postunu satabilirim dedim. Şey... Hayır, elbette hayır. Bütün bunlar senin hatan. Yavrusu kapana yakalanmasa kurt asla kasabaya kadar gelmezdi. Ben sadece Sen kendimi... Sen sadece aç gözüydün. Özür dilerim. Neyse, benim geri dönmem gerek. Aksi halde eşim endişelenecek. Şimdi ona ne olacak? Hmm. Ben onunla ilgileneceğim. Siz Johan'ın hmm. başını derde sokmadan kasabaya dönmesini sağlayın. Hmm. Bir daha benden kapan isteme sakın Johan. Çok ciddiyim. Yavruyu burada bırakırsak annesi geri gelir mi? Hmm. Buraya geri dönmez artık. İnsan kokusu fazlasıyla yayılmıştır. Artık bu bölge onun için tehlikeli. O zaman onu da yanımızda eve götürelim. Ben ona bakarım. Hayır, haydi. Yaban hayvanı doğaya aittir. Kırdığımız şeyi onarmanın zamanı geldi. İşte geldik. Burası Edelweiss geçidi. Kurtlar kış aylarını burada geçirir. <gülüyor> <gülüyor> Annesi gelene dek burada bekleyemez miyiz? Hayır. Gerisini tabiata bırakmalıyız. Onlara bir fırsat verelim. Benimle. Yavruyu annesine getirdiğin için teşekkür ederim Büyük Baba. Haydi, yavruyu kurtaran sendin. Ama sen benim için bu dünyadaki her şeyden daha kıymetlisin canım. Bir daha kendini o şekilde tehlikeye atma. Söz veriyorum. Anne kurt yavrusunu çok merak etmiş olmalı. Onu kaybettiğini zannetmiştir herhalde. Ben seni kaybetme düşüncesine dayanamazdım Haydi. Ben de seni kaybetmek istemiyorum büyük baba. <gülüyor> <gülüyor> Elbette Joseph. Seni kaybetmeye de dayanamayız. <gülüyor> <gülüyor>